Arkadaşlar merhabalar. Bir aracımıza kısa uzun odaklı led taktık. Plaka ledi, bagaj ledi, tavan ledi taktık. Ee, ledlerimizi gösterelim. Ledlerde kapaklar arkadaşlar sıfıra sıfır, kısalarda da uzunlarda da kapanıyor. Şöyle göstereyim. Kapaklar tamamen oturuyor. Ve ledlerimiz odaklı led. Şöyle baktığımız zaman karşıda bakın odak çizgisi var farlarda. Ee, far yükseklik ayarlarımız aktif şekilde çalışıyor. Şu an farları aşağı konuma aldım. Şu an yukarı konuma alıyorum. Şöyle insan geçtiği için videoyu biraz farklı yerlere yansıttım. Far ayarlarının çalıştığını gösteriyorum şu an aşağı ve yukarı şekilde. Şu an iki konumunu alıp ortaladım. Uzunlarımız arkadaşlar tam arabanın önünü, karşıyı gösterir. Sağa sola aydınlatmaz. Şöyle farları kapatıp göstereyim. İkisi de bu şekilde. Sol farın ayarı bir tık ayarsız kalmış. Onu videodan sonra ayarlayacağım. Şu kaldırımdan alta, e, asfalta vuran yüzeyde vurmayacak. Odaklı ledler, uzunlarımız bu şekilde, bakın tam arabanın karşısına vuruyor. Ee, kullanıcı olan arkadaşım iyi günlerde kullansın. Aracın tavan aydınlatmalarını led yaptık arkadaşlar. Şöyle ışığı kapatayım. Tavan aydınlatmalarımız led. Arkada yerimiz yok ama şöyle göstereyim. Aracı geri almıştım biraz. Ee, plaka ledlerimiz. Onlar da yine güzel ışıklı ürünler arkadaşlar. Şöyle onu da göstereyim hemen tekrardan. Plaka ledlerimiz de bu şekilde. Güzel kaliteli ürünler. Bagaj ledimiz bu şekilde. Kullanıcı olan arkadaşım iyi günlerde kullansın. Videonun açıklama bölümünde WhatsApp mesaj numarası olacak. Mesaj yoluyla iletişime geçebilirsiniz. Bu arada ön logomuz çatlaktı, kırıktı. Onu da değiştirdik. İyi günlerde kullanılsın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.